Değerli dostlar, yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Şimdi kapağı üstünde olan bir kaya mezarı var. Orayı sizlere göstermek istiyorum. Burası dağ başında çok tehna bir yer. Yoldan uzak bir yer. Şöyle göstermeye çalışayım sizlere arkadaşlar. Şu gördüğünüz kaya dibindeki kapalı olan yer burası. Üstünde eskiye nazaran çok işaretler var. Bunlar hep insan elleriyle yapılmış işaretler. Hemen mezar kapağına yanaşalım. Bakın arkadaşlar, bile bile kapatılmış bir yer. 3 tane kapak taşla kapatılmış. Bu normal büyük kaya taşından ayrı bir taş arkadaşlar. Sonradan yapılmış ama tabi yıllar geçtikçe bu taşlar komple birbirine benzemiş ama ben yine de size göstereyim. Şöyle. Horasan haçlarını görüyorsunuz. Burası büyük bir kapak. Kapağın komplesini göstermeye çalışayım şöyle. Bakın arkadaşlar. Uzaktan almaya çalışayım. Eski işaretler var. Gördüğünüz gibi insan eliyle yapılmış işaretler kayanın üstünde. Bu kayanın altında böyle 3 taşla kapatılmış. Bu gördüğünüz alan, şöyle 3 tane taşı göstereyim size. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar.
Aşağıdan da göstermeye çalışayım. Çok güzel bir kaya mezarı. Bu büyük kayanın arkasında gözükmeyen bir yerde. Tekrar elle göstermeye çalışayım. Bakın arkadaşlar. Bu birinci taş. Şu ikinci ve üçüncü taşlarla kapatılmaya çalışılmış. Üstünde eski oyma yerleri var. İnsanların kendi elleriyle oydukları yerler var. Evet, buradan çıkalım. Bu kaya mezarın üstünde büyük bir taş daha var. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Üstünde oymalar var. Ama kaya mezarı şurada. Şu gördüğünüz yerde 3 tane taşla, kapak taşıyla kapatılmış. Burası da büyük, yüzlerce ton ağırlığında bir kaya parçası. Etrafını gezelim. Gezerken benim görmediğim yerler varsa siz de gösterin arkadaşlar. Çünkü her tarafa bakamıyorum video çekerken. Sadece arkadaki kaya mezarını gösterdim size. Üstü 3 tane kapak taşıyla kapatılmış. Bu da büyük kaya mezarın arka bölümü. Böyle göstereyim.
Etrafına bakayım. Başka kayda değer bir şeyler varsa onları da size göstereyim. Etrafında çeşitli kayalar daha var. Kaya mezarı oymaları var. Bakın. Biraz da ilerleyelim. Birlikte gezelim. Dediğim gibi dostlar, eğer benim görmediğim işaretler veyahut da gözde kaçan bir şeyler varsa videomun altına yazın. Burada bir ince bir giriş var. Tabi buraya girmek zor. Bayağı uzun bir yer. Asıl amacımız ileride gösterdiğim <clears throat> kaya mezarlarıydı. Onları da size gösterdim. Yine de etrafına bakıp da başka bir kayda değer bir şey var mı onları göstermeye çalışıyorum etrafta. Kaya mezarı bu kayaların arka bölümünde. Biraz daha arkalara düşüyor. Kuytu bir yerde, kimsenin görmesi mümkün değil. Hemen biraz daha ilerleyelim.
Evet dostlar, bugünkü videomu da bitiriyorum. Size çok gizli bir yerde bir kaya mezarı, ağzı 3 tane taşla kapatılmış bir kaya mezarını göstermeye çalıştım. Bu videomu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu videolarımı izlerseniz yeni açtığım kanal Murat Taşkesen kanalına abone olursanız bu videolarım devam edecek arkadaşlar. Sizden tek ricam yeni açtığım kanalım Murat Taşkesen kanalına abone olmanız ve beni desteklemeniz. Siz destekledikçe böyle videoların devamı gelecek arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.